Maşallah diyelim. Evet, üç haftadır çok şükür e, gol yemiyoruz. Rakiplere çok fazla pozisyon vermiyoruz. üç hafta sonucunda da yedi puanla şu an açıkçası e, güzel bir başlangıç yaptık. Tabii ki e, ayaklarımızı yere sağlam basıyoruz. E, bu bizi kesinlikle havaya sokmayacak. Oyuncularımız da zaten aynı hırsla, aynı ciddiyette devam ediyor çalışmaları. Bu milli maç öncesi e, son maçımızda da hem iyi mücadele, iyi futbolla, iyi bir e, skorla o milli maç arasına girip inşallah orada da e, eksiklerimizi tamamlarız. Geç gelen arkadaşlarımızın hem fiziki e, şeylerine, durumlarını daha iyi yere çekeriz. Öyle yolumuza devam ederiz.
Evet. Atakaş Hatayspor, e, Alanyaspor maçının hazırlıklarını tamamladı. Sakat oyuncumuz yok, cezalı oyuncumuz yok. Alanya deplasmanına giderken Türkiye'de Süper Lig'de e, hiç gol yemeyen bir takımımız var. Bu geleneği sürdürüp üç puanla e, ilimize dönmek istiyoruz. E, sefer bizden, zafer Allah'tan.
Like how we saw on the video analysis, Alanyaspor is a very good team. They're on the top of the league, so we train we train very hard this week with the coach, tactically and physically. So I hope we'll make a good performance uh, Sunday.
E, analizde e, buna çok iyi çalıştık. Alanyaspor'un nasıl oynadığını gördük. Hocamız bize gerçekten e, çok iyi bir analiz e, şey örneği gösterdi. E, bu hafta çok zorlu antrenmanlar yaptık. Bununla ilgili çalıştık. Taktik olarak ve fiziksel olarak kendimizi hazır duruma getirdik. Umarım orada da çok iyi bir maç çıkaracağız.
Doing very good so far, and uh, we want to continue like this. And uh, I'm here. Uh, I'm here to to help the team as uh, in any way I can, and uh, we'll give all our best to win the, the next game.
Evet, iyi çalışıyoruz. Takım olarak çok iyi çalışıyoruz. Takım zaten iyi durumda. Umarım da böyle devam edeceğiz. Ben de e, takıma yeni geldim ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıp takıma en faydalı şekilde e, mücadele etmeye devam edeceğim.